E, hastalarımızdan çok sık olarak aldığımız sorulardan biri akıllı mercek ameliyatından sonra numaraların geri dönüp dönmeyeceğidir. E, bu soruya en kısa yoldan şöyle cevap verebiliriz. Hayır, numaralarınız geri dönmez. Çünkü e, bu mercekler kendi canlı merceğimiz gibi sürekli değişen bir doku değil, yapay, özel bir maddeden üretilmiş merceklerdir. Ameliyat öncesinde özel yöntemlerle göz numaralarınız belirlenir ve kendi merceğiniz temizlendikten sonra bu yapay mercek göze yerleştirilir. Yerleştirildikten sonra ömür boyu, yani siz hayatta olduğunuz sürece bu merceklerde bir bozulma meydana gelmez. Numaralarda herhangi bir değişiklik meydana gelmez. Yani etkisi, yani size sağlayacağı fayda ömür boyu sürecektir.